If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTube'a neden video gelmiyor diye bunu açıklayacağım. Ama video geçmeden önce her videoda dediğim gibi kanala aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu neden YouTube'a da çok video atmıyorum? Bu arkadaşlar bu bir çok bütün arkadaşlar videoma neredeyse bay hiç like gelmiyor. Yani on like bile çok zor oluyor. beş like bile çok zor oluyor. Yani yüz otuz abonelerde böyle normalde olmaması lazım. İkincisi arkadaşlar abone sayımız hiç artmıyor. Neden hiç? Hep yüz otuzlarda hep durdu arkadaşlar. Bir aydır hep yüz otuzlarda duruyor arkadaşlar. Hem de arkadaşlar bu videoyu çekmekte arkadaşlar böyle editlemesini yani montajlanmasını arkadaşlar onu bile yapmak çok zor yani. O yüzden arkadaşlar bunu yapıyorum. Uzun videolar yaklaşık arkadaşlar bir, bir video yaklaşık e, uzun bir video yaklaşık bir iki saatimi alıyor videonun hazırlanması için. Ben bunun için arkadaşlar uğraşamıyorum. Çünkü arkadaşlar e, ne bileyim e, bana çok geliyor. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Yeni bir kulüp kurdum. Burada bazı kişileri de getirdim. Evet dediğim gibi arkadaşlar kulübün ismi EndroLorde. Arkadaşlar bunu yazarsanız çıkar. Bu arada arkadaşlar kulübe gelirseniz kulüpte başkan yardımcısı turnuvaları da yapılacak arkadaşlar. E, hedefim şu anda ilk iki yüze girmek. E, yani şu anlık hedefimiz bu arkadaşlar. Ee, eğer bu klana gelirseniz arkadaşlar başkan yardımcısı turnuvaları da olacak. Kıdemli ve turnuvaları da olacak. Ee, o yüzden katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün hesaplarınızdan gelin diyorum. Beni sevindirmek için arkadaşlar gelin. Eğer YouTube'da bir şekilde, şekilde video atmamı istiyorsanız arkadaşlar kulübüme gelin. Ee, evet kulübüme gelirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çok bu arada arkadaşlar altmış beş elmas. Sizce arkadaşlar adımı ÖzgürCan Keskin mi yapayım buradan? Yoksa dükkana gelip arkadaşlar ee, arkadaşlar şurada bir kostüm var. Normal arkadaşlar Mısırcı Rico ya da Muhafız Rico arkadaşlar e, indirime giriyor ya da başka kostümler arkadaşlar indirime giriyor. doksan taşa kadar indirime giriyor. Onlar, onlar için otuz taş falan var arkadaşlar. Onun için biriktirip yoksa arkadaşlar burada e, ismimi değiştireyim. Bu Spike olan ismi arkadaşlar e, ÖzgürCan Keskin olarak değiştireyim mi? Neyse arkadaşlar. Evet dediğim gibi arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Ee, kulübün linkini arkadaşlar belki aşağı koyarım. Neyse izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.